İyi akşamlar.
Evet, iyi akşamlar diliyorum. Öncelikle <clears throat> Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ü sevgi, saygı ve özlemle analım. Ve geçen hafta oynadığımız yüksek enerjide, konsantrasyonu yüksek, oyunu, planını, her şeyini e, doğru bir şekilde uygulayan. Haf-, e, sonrasında da dosyayı kapatıp sizin geldiğiniz gün tamamen Konyaspor'a ve ne kadar zor bir müsabakaya çıkacağımızı ve özellikle son yedi maçın beşini kaybetmiş, ikisini berabere kalmış ama e, oyunun veya kadronun karşılığının bu olmadığını da size ifade etmiştim. Bizim burada iki tane şey, özellikle ilk kırk beş dakika için bir rakibe kadrosu gelince beşli gibi de düşündük olabilir diye. E, dörtlü oynarlarsa ne yapacağız, üçlü oynar, beşli oynarlarsa ne yapacağımızı hafta içinde de çalışmıştık. Pratikte bunu net resimler çıkmıştı ve, e, şeyde başladık. Oyuna da bu şekilde başladık. Aslında da oyuna birinci dakikasında baktığında hemen bir doğru organizasyondan elini çıkardığı pozisyon vardı. Sonrasında biz oyunu santim santim planlarken burada önemli olan şu. Biz sayısal olarak <clears throat> her yerde bir fazla olmamız gerekiyor. Oyunu kurarken sayısal olarak fazlayız ama pasın kalitesi, pasın şiddeti, önündeki boşluğu, mesafeyi kat etmezsen, istersen, e, topun ağır şiddetini ayarlamazsan bu ilk yarı kırk beş dakika itibariyle benim hiç alışık olmadığım ondan sonra ve hoşuma gitmeyen bir durumdu. Burada bazen direkt oyuna dönersin. İkinci topları ne savunmada ne hücumda ilk yarı itibariyle alamadık. Bu bizim için doğru bir şey değildi. Ama maç öncesinde ısınmada da bana bilgi geldi. Enerjimiz yüksek, iyi değil diye yardımcı antrenörlerden. Ve futbolda her tekniği, taktiği artık çalışıyorsun. Planı çalışıyorsun, organizasyonu çalışıyorsun. Ama bu işin duygusunu ve ruhunu kaybetmemek gerekiyor. Şimdi e, ikinci yarıya da bir teknik ve taktik bir değişiklik yaptık. Oyunda Bakay'ı aldık, Berat'ı çıkardık. iki sekize döndük, top rakipteyken, top bizdeyken başka biraz daha şiddetli baskımızı yaptık ve burada bir gol bulduk. Sonrasında bu seviyede bir takımın yemeyeceği bir golü pozisyonel, neyi farkındasınız bilmiyorum. Hem stoperimizden oraya oynanmaması gerekiyor. Sırtı dönük bek oyuncuya topu orada atamayız. Alana atarız. Bek oyuncu da gidip orada almaması gerekiyor. Ben bu işe ilkokuldan değil, anaokuldan başlamış gibi çok çalışıyorum. Ekiple beraber oyunculara çok tekrarlar yapıyoruz. Bu iş bir takım oyunudur. Bu bir organizasyondur. Duygularından oynayamazsın. Kimse oynayamaz duygularından. Takım için oynanır. İkinci yarıdaki oyundan, mücadeleden tabii ki memnunum. Çok eksiklerimiz var. Oyun olarak, performans olarak çok çalışmamız, çok tekrarlar gerekiyor. Ben Trabzon şehrinin E, nasıl bir oyun istediğini çok iyi biliyorum. Ve bunu gerçekleştirmiş bir teknik ekibimiz var. Daha hızlı, daha şiddetli, daha baskılı. Ve bununla beraber kaliteyi daha da yukarıya çekecek bir durumu oluşturmamız lazım. Ha, buradan ne çıkartırız? Evet, burada e, performanslarımız, oyun organizasyonlarımız, inişler, çıkışlar olurken kazanabilmek belki daha evvelden bu bizim gelişimimizi daha hızlandıracak. Bu da bize ne gösteriyor? Hangi oyunu daha gerçekçi oynayabileceğiz bu geçiş döneminde? Bu organizasyonu mu yapacağız, yapabilecek miyiz? Oyuncuyu değiştirip başka bir organizasyon mu deneyeceğiz? Direkt oyun mu deneyeceğiz? Geçiş mi deneyeceğiz? Bunları hep yaşadıklarımızdan görüyoruz. Ne var? dört maç on puan, harika. Baktığında. sekiz maçta dört mağlubiyet almış takımdan dört maç on puan. Bu bizi hızlandıracak durumdur. Milli takım arasına girerken böyle bir şeyi almak bizim için son derece önemliydi. Onun için ikinci yarıdaki mücadeleden dolayı oyuncularımı tebrik ediyorum. Maçı kazandıkları için tebrik ediyorum. Parantez Onuachu'ya ayrı. İkinci gol fantastik bir gol. Belki yılın golü olacak bir gol. Çok ender görülen gollerden bir tanesi. Onun için ona ayrı bir parantez. Genelinde iyi niyetlerinden en ufak bir şüphem yok. Duygularımızı daha net bir şekilde, enerjimizi daha net bir şekilde, oyunumuzu daha çabuk geliştirerek e, mesafe kat etmemiz lazım. E, bir parantezde Trabzonspor taraftarına e, gene burada biz e, Cuma akşamı bizi yalnız bırakmadılar. Sonuna kadar destek verdiler. E, Trabzon Uluların, dışarıdaki Trabzonsporluların, Trabzon şehrinin ne kadar Trabzonspor kazandığında mutlu olacağını biliyorum. E, onlara da armağan olsun. Milli takıma başarılar diliyorum. Dört oyuncu verdik. Bugün itibariyle bu bizi mutlu ediyor. Umarım milli takıma hizmet, bunun sayısını çoğaltarak da devam ederiz. Konyaspor'a iyi bir takım, dirençli bir takım. Ee, onlara da bundan sonraki süreçte başarılar diliyorum.
Ama baktığınızda da e, Trabzonspor sanki yarışın içerisinde olabilir. Bununla ilgili de neler söyleyebilirsiniz?
Yani biraz evvel çok anladım ama biraz tabii bu şehrin ne istediğini, ne beklediğini, sizin ne düşündüğünüzü yarıştan ama ben oyun organizasyonundan oyuncu kalitesi yükseltmekten bahsediyorum. Biz maç kazanıyoruz ama çok zorlanarak kazanıyoruz. Öyle kolay oyun üstünlüğü bazen kafa kafaya olabiliyor. Bir kere oyunu da oyuncuyu da yavaş yavaş dokunuşları yapmamız lazım. Gerçeklerin üzerinden gitmemiz lazım. Onun için biz ilk geldiğimiz gün gibi heyecanımız yüksek. Ee, burada nasıl ilk, ilkleri yaptıysak, ilkleri gerçekleştirdiysek, e, rekorlar kırdıysak, istatistik rekorlar kırdıysak, birçok şeyi kazandıysak tekrar bunu biliyoruz. Bununla beraber hem oyunu hem oyuncuyu yavaş yavaş değiştirerek biz bunu yapacağız. Bu, buradakinin de süreci bu şekilde kazanarak belki zaman zaman e, daha iyi hale getireceğiz.
Ya da e, bu konuda bir varyasyon olabilir mi önümüzdeki haftalarda? Teşekkür ediyorum.
Ee, <clears throat> evet, şimdi biliyorsunuz mevkisel olarak sıkıntılarımız var. Ee, işte sol bek bugün sağ bek aslında orijin ama Danimarka milli takımında da sol bek oynamıştı. Mehmetcan potansiyel bir oyuncu ama oyunsal olarak, pozisyonel olarak çok önemli eksikleri var. Hem onu geliştirmeye çalışırken hem de maç kazanmaya çalışıyoruz. Ryan da aynı şekilde genç oyuncu, potansiyeli var ama pozisyonel bir takım bireysel hatalar yapıyoruz. Denswil benim buraya aldığım bir oyuncudur. O da fiziksel olarak inişleri çıkışları olabiliyor. Onun için <clears throat> orayla ilgili, <clears throat> sadece orayla ilgili değil, genel olarak e, daha hızlandırabileceğimiz, daha iyi baskılar yapabileceğimiz, daha fazla topa sahip olabileceğimiz oyuncu profillerine yavaş yavaş yöneleceğiz.
Futbolculardaki kırılmayı neye bağlıyorsunuz hocam? Teşekkürler.
Bu <clears throat> sadece bizle alakalı değil. Genel olarak zaten yüksek volümde oynadığım maçları biz teknik adam olarak çok yaşadığımız için ben üç gündür yani her toplantı öncesi ve sonrası maçın ne kadar zor olacağını bugün basın toplantısında öncesinde de söyledim. Bunu çok defalarca yaşamış bir insan. Ama önemli olan onun beyin, beynine girebilmek ve bunu bütününü içeride sağlayabilmek. Bugün oyun takım oyunudur. on bir kişiyle oynanıyor. Bir on kişi de kenarda var. Onun için anlar çok önemlidir. Ben gol yiyeceğimizi hissettim. Pozisyonel belki göreceksinizdir orada bir baksanız. Hani o topun oraya atılmaması gerektiğini yaşıyorum an an, saniye saniye. Oyuncu da bunu yaşayacak. Ben bunların hepsini detay detay bütün ekibimle çalışıyorum. Hem parçada çalışıyorum. Hem görselde çalışıyorum. Sonra tekrar sahada çalışıyorum. Eğer aynı gelişmiyorsa o zaman yapacak bir şey yok. Bay bay. Net. Bu oyun bir organizasyon oyunu. Onun için teşekkür ediyorum gene ama e, gelişimimizi hızlandırmamız lazım.
Başka soru var mı? Teşekkür ederiz. İyi akşamlar.